Oğlum iki oyundur bize yedirdiğin eksinin haddi hesabı. Ben sana güveniyorum oğlum.
Abi ben nasıl ben nasıl ben yediriyorum ya? Üç kişisiniz ya, bot gibi adamlara bayılıyorsunuz.
Kardeşim. Kardeşim ben sana güveniyorum. Oğlum bak oynamak istemiyorsan tamam mı? Söyle. Söyle abi ben gelmek istemiyorum artık de. Hat, hata yapıp kendini şey yapma.
Mustafa abi ne alakası var onunla?
Gelmemezlik yapma. Yarın öbür gün Memo'ya da söyleyeceğim. Bizim için bak biri için birini satan yarın öbür gün başkası için seni de satar.
Doğru bu arada.
Ufuk gitsin bir su çalsın kendine birkaç hafta. Memo'ya da yazacağım. Memo'ya kimse almasın. Kendine gelsin.
Tamam.
Buraya da gelen yok galiba.
Serkan yapsana abi Hello Turkish.
Hello Turkish. Beyler Pochinki'ye gelen yok galiba.
Var abi, üstü var üstümüzde.
Tamam paraşütü açılsın. Döneceğim ben Kozmik'e.
Tam üstümüzde, tam üstümüzde.
Altta da var.
Buraya mı geliyor?
Üçlü. Ee, sanırım ya.
Oha altta bir dörtlü var. O zaman girelim ya şura.
Oy iki dörtlü iki dörtlü.
Oy oy oy. üç üç üç.
Tamam.
Beş.
Abi topuk.
Biz geç kaldık. Sen niye atladın ki oraya?
Tamam tamam. Heyecan yapmayın beyler, kaçıyoruz.
Tamam.
Abi adam indi buraya.
Ya
Yok yok inme.
Tarımaya bak. Sen verdin.
Kaç kaç oğlum, siz buraya niye iniyorsunuz? Lan git uzatsanıza, silah bulayım koruyayım dedi.
Nereye abi?
Altı altı.
Gidin gidin. Koruyorum ben sizi. Oyun öldü.
Topuk.
Aa, <chuckles> Onu mu koy?
Abi sen korumasaydın ne abi bizi?
harbiden sen niye bizi <laughs> koruyorsun ki?
Beyler niye ben sizi koruyorum lan? Siz beni koruyorsunuz. Allah.
Ya Ufuk.
Öldü öldü öldü.
Abi kaç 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 abi boş ver.
Ufuk öldü. Ufuk öldü.
Oğlum bu adamlar da hep bize mi denk gelir ya?
Evet.
Her maç.
Ya biz nasıl?
Ben ona bir denk geleceğim oyun sonu.
Kovalayacak mı abi?
Beyler biriniz tutsun ya.
Sağ ol paraşüt. Abi yok bir şey yok bizde, neyle tutalım?
Kovalıyor.
Silah yok ki. Neresi oğlum?
Şurada iki tane bot da var ha.
Yumrukla mı?
Vay, ooo.
Kovalıyor kovalıyor.
Daha yeni başladık ya.
Mustafa abi şuradan bir silah bulsam vururum ben ya.
Dur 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 bir ses yapmayın.
İyi misin sen?
Ben iyiyim de. Asın.
Bence hiç bekleme orada. Bak bizim silah sıfır şu an.
Gel lan. Adam sen gelirsin.
Riske atma.
Vardır risk bizim göbek adımız oğlum. Kaçıyorum.
Ya bütün suç Ufuk'ta bak bak nasıl
Ya o arkadaşlar Ufuk var ya bize bir eksi
Ya
pislik pislik gidiyor.
altmış yedirtmiş yayından önce.
nasıl benim suçum abi
Yedirtmiştir abi.
Yerde
ya?
Abi gör, görmeniz lazım.
baygın elinde silah var atmıyor.
Arkadaşlar nasıl eksi yedirtiyor bize.
Aynen aynen abi.
Ulan Serkan
Ufuk ya.
Öyle bir şey yok ya.
izliyordu. Serkan izliyordu.
Abi abi ben de gördüm hepsini.
Aynen.
Sanki var ya dördüncü sezon oynuyor.
Bizi bitirdi Ufuk ya.
Ya şey o, bu var ya düş, düşmana yar para alıyor oğlum.
Oyuna yeni başlamış abi.
Para bilerek aramıza katılmadı bu adam.
Aynen.
Bir faydası yok.
Abi nereden anladın?
Yerde baygın zaten.
Nerede? <laughs> beş elli altı isteyen var mı?
Silahını attı.
Var ya hepsi de bu anı bekliyormuş he.
Ya arkadaşlar sormayın ya. Var ya ben ilk yüze girmişim.
Tamam ben gidiyorum. Tamam. Abi ben gidiyorum, bir dördüncü bulun.
<laughs> İlk yüze girmişim. Keyfim yerinde. doksan beş sıralama.
Ben yayında girelim diye yaptım abi. Yayında ilk yüze girelim diye yaptım.
Ha, yani yaptın yani.
Abi yayında girelim diye bir de öldü üstüne. Böyle bir şey var.
Kabulleniyor bak.
Yani yaptış beyler. Hani scope var mı?
Zaten normalde susuyor da zaten şimdi kabullendi yani, tescillendi.
Burada Scar'la şey var ha, D P var. beş elli altı var.
Ulan yerde baygın A K'li Uzi'si var, atmıyor çocuk ya.
Ya arkadaşlar sormayın.
Atmaz abi atmaz.
Bak orada bak.
Bu var ya. Bak bu bu adam para alıyor.
<laughs>
Hadi abi hadi.
Alıyor kardeşim. Türkler beceremiyor, vuramıyor, Ufuk'la uğraşıyorlar. Para veriyorlar. E çocuk da kanı sıcak arkadaşlar. Para görünce dayanamıyor. Uzatılmış isteyen var mı? Buraya attım.
Çantan dolu mu da abi? Niye atıyorsun?
Çantamın yarısı boş bu arada. Aynı Ufuk gibi.
Oy. Fun abi tamamdır.
Ufuk Instagram'a bir fotoğraf at da.
Fotoğraf mı atayım abi?
Hmm. Oğlum kim millet kimi kimi takip ettiğini bilsin lan.
Zahid'i takip ediyor işte.
Lan ne Zyrex ne kız Zyrex mi erkek Zyrex mi belli değil ki, senin sesinden anlaşılmıyor.
<chuckles> Abi bak gideceğim ha şimdi.
<laughs> altmış tane beş elli altı var burada. Yani sesten pek anlaşılmıyor kardeşim.
Allah Allah.
Uzatılmış var <unintelligible>
Abi antrenman mı yaptınız yayın öncesi?
Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Ben bazı konularda harbiden ciddiyim Ufuk. Anlamıyor şey. Tamam şakanın alt, her şakanın altında bir gerçek vardır, bunu unutma. Oğlum iki oyundur bize yedirdiğin eksinin haddi hesabı. Ben sana güveniyorum oğlum.
Abi ben nasıl ben nasıl ben yediriyorum ya? Üç kişisiniz ya, bot gibi adamlara bayılıyorsunuz.
Kardeşim. Kardeşim ben sana güveniyorum. Ben kim? Musab deyince ak- milletin aklına Ufuk geliyor.
Ya.
Tamam mı?
<chuckles>
Burada yedi altmış iki var. Bir de gülüyor ya. Ulan.
Abi benim bir suçum yok ama.
Abi.
Aa bırak oğlum ya. O beş elli altıyı almışsın.
Bayılmışım bak. Tamam bayılmışım.
Ya Ufuk.
Aldım abi bunları.
Kardeşim. Ben turnuvadan seni neyi niye çektim?
<chuckles> Niye çek- Niye çektin?
Ha? Sana güveniyorum diye. Şimdi niye sürekli Yasin'i Masin'i çağırmıyorum da niye telefonum kimsede yok da sende var?
Abi. Ya.
Ha?
Vay be. Telefonum var bende bu arada.
Ya.
Ya sonradan verdim.
E niye kandırıyorsun abi sen şimdi?
sekiz aydır Ufuk'ta.
Tamam ben zaten yeni geldim.
sekiz aydır. sekiz aydır ha. Ya.
Ben zaten yeni geldim.
Araç geliyor böyle köprüden geçecek.
Aa, araba geliyor işte.
Bize eksileri yedirtiyorsun. Bir de bazen var ya, bu kaç gündür bir de gelmiyor arkadaşlar. E, yiyoruz eksiyor.
Nasıl gelmiyor ya?
Ya bırak oğlum ya.
Abi bu ya. Abi insan
Eksileri yedirtti bize.
Ufuk. Hala konuşuyor musun kanka?
Konuşuyor bir de ya boş boş.
Hala
Boş yapma oğlum, burada millete oynama. Yayın dışı yay,
nasıl millet oynama?
millet oynuyor abi.
yayın dışı öyle öyle konuşmuyor. Yayın dışı telefonlarını açmıyor.
Ne konuşuyorsun?
Gidiyor abi şarjım yok diyor.
Ondan sonra ya ya
Bak abi te- telefonum
Abi oynayasım yok.
oğlum bak. Abi işte sıkıldım oyundan. <clears throat> Oğlum ben ben ilk ona ben
Yo ben bir kere sıkıldım demedim bak. Sıkıldım diyorum ama oyun oynuyorum.
ben ilk ona yo, sıkılmayacaksın kardeşim.
Sıkıldım. Doğru.
Ben sana güvenerek ilk şeye sıralama kasıyorum.
Ya Musa abi ya.
Herkes Ersin abi şimdi bir dakika.
Beni, beni kandırma. Beni kandırma.
Bir dakika sana bir şey çok ciddiyim harbiden bak. Ersin abinin ekibinden bir tane adam gelmemezlik yapıyor mu?
Ama ya. Ama abi bak ben, biz konuşmadık mı sezon öncesinde?
Yapıyor mu kardeşim?
Dedim abi derslerim olacak.
Ya bırak oğlum, nereye zaman konuştuk, yalan söyleme ya.
Nasıl konuşmadık?
Oyun
Geliyorlar köprüden beyler.
Abi.
kaçtı abi.
Köprü geliyor.
Smoke atmış.
Gelmiş. Gösterme.
Yok yok. Sıkıntı yok abi, oynayalım.
Gösterme, safe oyun.
Çıkıyorum beyle, bekle çıkıyorum. Yok arkadaşlar ne kışkırtması ya, işim gücüm yok.
Sen çıkıyor abi.
Ciddiyim ben ya. Harbiden
Adam şurada bak, şurada. Kayada.
kaç gündür yaptığı şeyler.
Geçti oraya.
Orada da mı var?
Nerede?
Herhalde herhalde.
Lan oğlum bu ne?
Gel bana, gel bana, gel bana. Allah lan.
Kaldıramıyor musun buradan?
Tam kaldırıyorum.
Abi sağda açılmış ha.
Tamam.
Yolun sağı.
Seni mi baydı?
Hmm.
Şuradan açılabilir, dikkat et.
Ufuk neredesin? Açılacak zaten oradan.
Tam şurada adam. Infom'da.
Canını bas sen orada.
Diğerleri de sol kaya yiyordu.
Serkan'ı kaldıramıyor musun?
Serkan.
Solu alacağım ben solu.
Şurada abi adam. Beni kaldıramazsınız. Ağaçta adam.
Sol açıla, açılmış olabilir, dikkat et.
Ya atamıyorum infoyu ya.
Solu alabilirsin.
Kayada mı? Tamam duydum.
Kaya kayada kayada. Şurada.
Ya bombam yok ya. Diğeri nerede Serkan? Diğerini görebiliyorsun değil mi?
Abi diğeri yolun karşısında şurada.
Onun canı çok az bu arada.
Oha. Oo abi çok kötü kaldınız ha.
Şuna bir bomba atsanız var ya ölürüm.
Bombam yok.
Serkan sen geri çıkmayı dene bari. Bitir.
Lan nasıl patlamıyor o adam ya?
Araba arkası kaçtı.
Abi,
Bu adam normal sıkmıyor ha. Niye tekli sıkıyor?
Tek tek.
Taşa geçti yine.
Musa abi sağa dikkat et abi.
Canı yok. Sana gösteriyor sana.
Abi sağ mı?
Mermim bitti.
Oha sıfır mı?
Yasin abi buraya bakman lazım.
Ya sen şu o adam vuramıyor mu?
Sağdakini ben hiç göstermiyor bana adam.
Adam makro kullanıyor bu arada, haberin olsun. Bana da vurdu bak.
Tek tek.
Boş insan ya. Bir de var ya, bir de Nova Gaming yapmışsın ya. Buçuk. Ya yine Ufuk yüzünden eksi yedik. Yine Ufuk gitti boş boş öldü.
Nasıl oldu?
Ya bırak oğlum ya.
Sırtından vurdu adam.
Harbiden sen oradan nasıl bayılıyorsun Ufuk?
Mustafa abiyle yanına koşuyorduk, adam beni çekti.
Arkamdan koşsa hiçbir şey olmayacak.
Arkamdan koşuyordum.
Ya bırak oğlum ya var ya. Ben diyorum bak, başından beri ne dedim? Bu, bu adam oyunu satıyor.
Allah Allah.
Oğlum bak, oynamak istemiyorsan tamam mı? Söyle. Söyle abi ben gelmek istemiyorum artık de. Hat, hata yapıp kendini şey yapma.
Mustafa abi ne alakası var onunla?
Gelmemezlik yapma.
Tamam mı kardeşim? Bana açık açık söyle. Ben burada ciddi bir iş yapıyorum sonuçta. Alakası var Ufuk. Bak eksi, eksi yedik. Bak hiç harita alamadık ha daha. Biliyorsun değil mi? Lootunuz nasıl? Bak şimdi size kısa bir örnek vereceğim. Geçen abi Memo'nun yayınına geçiyoruz. Ha, illa bunları söyleyeceğim yani. Adam bana bir kere M dört vermedi bak. Memo'ya gidiyor direkt abi M dört silahım var mı? Lan daha buraya s- seni ben koydum.
Ufuk var ya çok değişmiş yani ya. Ben geldiğimde hiç yapmıyordu böyle şeyler.
A- abi ha- ha- haksız mıyım? Ha bu adamı bu adamı ben buraya koymadım.
Çok değişmiş.
Bu adam benim sayemde bu adamları tanımadı mı? Tanıdı. Lan ilk önce geldiğin yeri unutmayacaksın.
Aynen.
Bak bu ilk önce geldiğin yeri unutmayacaksın. Yarın öbür gün Memo'ya da söyleyeceğim. Bizim için bak biri için birini satan yarın öbür gün başkası için seni de satar.
Doğru bu arada.
Bak al işte. Şimdi biri gelecek onu orada vuracak abi. Ondan sonra yine üç kal. üç kalmak zorunda değiliz kardeşim. Ben buraya boşuna dört girmiyorum. Ne yapıyorsun orada Ufuk? Tek başına biliyorsun yayında olduğumuzu. Ha Ufuk?
Ne yapayım abi?
Ne ne yapayım oğlum? Ghost, ghostlayacak adam şimdi. Az önceki e, boş adam gaming gibi.
İleri gitti adam.
Ha bizi burada bekle kardeşim. Adam gelecek abi bak kastı bile. Helal oyun kastı haberiniz olsun. Gelecek vuracak yine üç kal yine uğraş. Köprüye mi geldi acaba?
Doğru bu arada.
Köprünün başında araba var abi.
Gördün mü?
Aynen. Ama spam mı değil mi bilmiyorum ya.
Oynama bence.
Aslında Ufuk'u göndereceğim.
Sıkıntı.
Bari bir işe yarasın.
<chuckles>
Allah.
Abi <laughs> komik var arada.
Komik mi? <laughs> Ben sana komik göstereceğim. Osman'a yazsanıza beyler. Gitsin o Memo ile
Tamam abi.
Tamam yazıyorum ben.
oynasın.
Oy, oyun sonu gelsin.
Osman'a yazın gelsin oyun, oyun sonu. Ufuk gitsin bir su çalsın kendine birkaç hafta. Memo'ya da yazacağım. Memo'ya kimse almasın. Kendine gelsin bir.
Tamam.
Neyse yap, adam çok bundan sonra. Biz de onun gibi davranırız.
Alışacağız artık yani yapacak bir şey yok.
Ben de onun gibi davranırım.
Telefonlarımı açmıyor. Meşgule atıyor. Lan başka kardeşim?
Abi ne zaman meşgul attı?
Lan ne zaman te- telefonu her seni aradığımda telefonu açmıyorsun lan.
İş kapalı abi, şarjı yok.
Araba gel.
Niye kapalı kardeşim? Biliyorsun saat ikide, bak ikide rank kasacağımızı biliyorsun.
Şarjı yok.
Bu kadar basit.
Nasıl?
Haberin olsun abi.
Ne, ne bileyim abi ikide kasacağım ben.
Nasıl ne bileyim oğlum? Her sürekli aynı saatlerde kasıyoruz.
Yo aynı.
Çarptı abi araba. Solda. Buraya çarptı.
Biz de çarptık.
Bayağı
Buraya da gel. Bu ne?
Arkada var.
Bela bela bak şu ağaçta.
Ver şu, şuna oynasanıza.
Sessiz sessiz.
Canım,
Buraya gelmeniz lazım. Mustafa abi bitirdi bak.
canım yok.
Musab. Ağaçta dedin adam yatmış ha.
Canım bitti.
Ya yemin böyle bir satış yok yemin ediyorum var ya.
Ya Allah aşkına al birini al ya.
Çık. Çık alalım. Çağırsanıza şeyi Osman.
Musab abartma lan, şaka yapmıyor muydun?
Diyor. Ha, aynı oğlum.
Nasıl yok?
Hep aynı şeyler.
Yazdın ya bana kışkırtma diye. Ya çağırsana şunu.
Ya oğlum eksi yedik yine ya. Çocuğu var ya, oyuna odaklanamadım ki. Arkadaşlar şu an ağlıyorum. <laughs> Ya, ya yayını izlemedim mi?
Çocuğu üzdün ya Ufu, var ya bak üzüldüm ha.
<laughs>
Gel şuraya.
Dur çağırayım. Dur arayayım. Aa geldi.
Geldi geldi.
Ha yüzsüz bir de geliyor. Bir de yüzsüz yüzsüz geliyor.
<laughs>
Lan sen nasıl yüzsüz çıktın öyle?
Ben.
Ufuk?
Efendim.
<chuckles>
Yüzsüz yüzsüz bir de geliyor ne? Neyse. Kullanabildiğimiz kadar kullanalım bari. Sen de kullandın bizi sonuçta.
Abi.
Bin takipçi kastın.
<chuckles>
<laughs> Neyse lan şaka şaka. Şaka yapıyoruz sana sabahtan beri. Ama yine de. Puy! Arkadaşlar aynen yapıştırın Ufuk kalp ya. Ufuk, Ufuk canım benim ya. Sesi gitti ha, ağlayacak. <laughs>
Abi.
Ee, tamam beyler şimdi ciddiye alalım, oynayalım. Şu eksi yirmi yedim ha.
Bence de.
yirmi yedi yedim yine. Ufuk şakaydı Ufuk. Kendine gel. Ufuk.
Efendim.
Ah be Ufuk.
Toparlan.
Hadi hadi kendine gel. Yarın YouTube'da kendini izlersin. Bir şey yapamadık ama.
Ya bırak ya.
<laughs> Alsana çocuğu de.
Üzüldüm harbiden ha.
<laughs> Alsana çocuğu demiş. Attım ya odada.
<chuckles>